Sayın seyirciler, 2011 yılındayız ancak eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı daha 1996 yılında AKP'li dönemi öngörmüştü. Karadayı'nın emriyle kurulan Batı Çalışma Grubu'nun hazırladığı Batı Harekat Konsepti belgede AKP'nin 2000'de %34 ile iktidara geleceği, daha sonra da oyunu %67'ye kadar yükselteceği kaydediliyor. Batı Harekat konseptinde irticai kesimin şeriat arzusuna yönelik silahlı kuvvetlere komuta edecek ordu mensuplarını elde etmeyi düşündüğü de yazıyor. Genelkurmay 1996 yılında sistem içinde bir çıkış olmadığını da saptıyor. İşte eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı'nın 15 yıl önceki kehaneti.
Eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı'nın emriyle 28 Şubat sürecinde Genelkurmay bünyesinde oluşturulan çalışma grubu tarafından 1996 yılında hazırlanan Batı Harekat Konsepti başlıklı belge, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 15 yıl önce Türkiye'de olacakları saptadığını gösteriyor. 1996 tarihli Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bugüne kadarki en büyük irticai tehditle karşı karşıya bulunduğuna dikkat çekiliyor.
Birçok devlet kadrosu irticai kesimin eline geçmiş bulunmaktadır. Milli Eğitim ve Emniyet Teşkilatı'na sızılmış birçok mahalli idare ve kamu iktisadi teşebbüslerinin büyük bir bölümünde altyapı tesis edilmiştir.
Batı Çalışma Grubu 1996 yılında irticai grupların hedefinin Türk ordusu olduğunu belirtiyor.
İrticai kesim amaçlarına ulaşmada en büyük engel olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni görmektedir. Bu nedenle Türk Silahlı Kuvvetlerine sızma girişimlerini büyük bir gizlilik içerisinde ve inatla sürdürmektedir. Küçük rütbeli asker kişilere öncelikle ulaşmak isteyen irticai kesim bir taraftan yıllar sonra kendisinin arzuladığı şeriata dayalı devletin kuvvetlerine komuta edecek ordu mensuplarını elde etmeyi, diğer taraftan da nihai amacına ulaşmadaki en büyük engeli oluşturan Atatürkçü ve laik Türk Silahlı Kuvvetlerini kendi amaçlarına hizmet eder bir hale getirmeyi düşlemektedir.
Samimi söyleyin bana. Olacak
Genelkurmay'ın Batı Harekat konseptinde irtica ile bölücü terörün birlikte hareket ettiği de kaydediliyor.
İrticai kesim, ülkenin en hassas konusunu oluşturan Güneydoğu sorununa tanınan Kürt benliği olgusundan hareketle çözüm olarak Müslüman kardeşliği ilkesini önermekte, bu çerçevede bölücü terör örgütüyle ilişkiye girmekten kaçınmamakta ve örgütü kendi amaçları için kullanmanın yollarını aramaktadır.
Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı başkanlığındaki Genelkurmay sistem içinde bir çıkış olmadığını da saptıyor ve 1996 yılından AKP'li yılları öngörüyor.
Salt çoğunluk sağlanamazsa.
Mevcut seçim yasası ve eğitim sisteminin devam etmesi halinde 2000 yılı milletvekili genel seçimlerinde milli görüşçü partilerin din eğitimli seçmenin etkisiyle toplam oyların %34'üyle tek başına iktidara gelerek ülkede dine dayalı devlet düzenini kurabilecek her türlü değişikliği yapabilecekleri, 2005 yılı milletvekili genel seçimlerinde ise yaklaşık 6,5 milyon ilave din eğitimli seçmenin etkisiyle toplam oyların %67'sini alarak her konuda mutlak çoğunluğu elde edebilecekleri değerlendirilmektedir.
Batı Çalışma Grubu bugün Ergenekon ve Balyoz tertipleriyle yaşanan Korku İmparatorluğunu da öngörmüş.
Demokrasinin nimetlerinden istifade ederek iktidar olduklarında aynı yöntemlerle iktidardan uzaklaştırılabileceklerini ummaksa gaflettir. Toplumu baskı altında tutacak, kendi görüşlerinin dışındaki fikirlerin gelişmesini her türlü zorbalıkla engelleyebilecek militan güçleri şu an bile vardır.
Biri haline gelen ve turizmin
Batı Harekatı konsepti 15 yıl önce yasal düzenlemelerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yetkilerinin kısıtlanacağını da yazmış.
Gerici çevrelerin emellerine ulaşması ancak silahlı kuvvetlerin etkisiz hale getirilmesiyle mümkün görülmektedir. Bu eylemin iki türlü yapılabileceği değerlendirilmektedir. Bunlardan birincisi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisine sızılması suretiyle pasifize edilmesi, ikincisi ise tam iktidara gelindiğinde yasal düzenlemelerle silahlı kuvvetlerin yetkilerinin kısıtlanmasıdır.
Genelkurmay Başkanlığı'nın 1996 yılındaki Batı Harekat Konsepti başlıklı belgesinde AKP'nin yeni anayasa dayatmasına da dikkat çekiliyor.
2000 yılında meşru yoldan iktidarı ele geçirecekleri ve yanlarına aldıkları halk desteğiyle de Cumhuriyet'in temel niteliklerinde istedikleri şekilde değişiklik yapacakları, eğer bugünden ciddi ve köklü tedbirler alınmazsa önümüzdeki birkaç yıl içinde mücadele etme ve önlem alma imkanının bile kalmayacağı değerlendirilmektedir.
Efendim iyi günler. O yine toplandı.
Genelkurmay Başkanlığı'nın sistem için çözümlerle çıkış olmadığını vurguladığı belgede sorunun siyasal olduğu belirtiliyor.
Sorun bir yanıyla bir siyasal iktidar meselesidir. Bu nedenle soruna halkın sahip çıkması ve geniş bir cephe oluşturması gerekmektedir.
Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı yönetimindeki Genelkurmay Karargahı ve Komuta Kademesi'nin çözümü gençliğe hitabe.
İçinde bulunduğumuz şu dönemde Atatürk'ün gençliğe hitabesini tekrar okumaya ve iliklerimizde hissetmeye ihtiyacımız olduğu inancındayım. Bahsedilen gün gelmiştir. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri bu mücadeleden de yüzünün akıyla çıkacaktır. Muhtaç olduğu kuvvet damarlarındaki asil kanda mevcuttur.